4 Ağustos tarihinde çıkış yapan ve Battle Royale türünde olan Fall Guys'ın neden bu kadar bağlayıcı ve hırs dolu bir oyun olduğunu bakacağız. Videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Çünkü birinci olamıyoruz.
Öncelikle Battle Royale nedir onu
Bir saniye kardeşim, beğeniyorum, abone oluyorum. Bildirimlerimi açıyorum. Bir de şöyle paylaşıyorum. Unutmayın demiş adam. Adam unutmayın demiş. Ben yapmam gerekeni yaptım. Teşekkürler.
anlatalım. Battle Royale kısacası Açlık Oyunları filminde yapılan yarışmanın daha az cani olanı. Çünkü bilgisayar üstünde yapılıyor bu. Şimdi Fall Guys çok sinsi bir oyun. Çünkü sanat tasarımı olarak insana baktığında mutluluk hissi veren renkler ağırlıklı olarak tasarlanmış.
Evet. Evet.
Ayrıca şirinlerden beri gelen pek çok yerde gördüğümüz maskot karakter formülünü benimseyerek muhteşem bir birleşim yapmış. Bu iki unsur sizin oyunu kapatmamanızı ve en kötü menüde kalmanızı sağlıyor.
Bir şey söyleyeceğim chat. Benim şu tavuklu maskeye çok az XP'm kaldı. Bugün alırız değil mi? Değil mi? Bugün alırız değil mi?
Karakter tasarımlarının Çılgın Hırsız filmindeki minyonlara benzemesi ve onların metroseksüel olması oyuncuların karakterlerle kolayca bağlantı kurmasını sağlıyor.
Alırız ablam.
Oynanış olarak ise Fall Guys yön tuşları dışında sadece 3 farklı tuş kullanılması ile diğer Battle Royale oyunlarından kendini ayırıyor.
Evet. Az tuş.
Bu kolaylık tıpkı mobil oyunlardaki gibi herkesin her yaştan oynayabilmesini sağlıyor. Asuman Krause'nin sunduğu Wipeout yarışmasını hatırlarsınız. İşte Fall Guys Wipeout yarışmasının aynı anda 60 kişiyle yapılmaya çalışan diyebiliriz.
Gerçek. It's me.
Yapılmaya çalışan diyoruz çünkü 60 kişiyi 5 kişinin sığdığı bir engelli koşuya koyarsanız herkes birbirinin üstüne biner ve kaos olur ki oyunun yapımcıları da bunu amaçlamış.
<laughs> Yeah, boy.
Özellikle oyun açıldığı ilk hafta herkesin önde gittiğinden
<laughs> Şey söyleyeceğim gerçekten. Aklıma gelen tek görsel ya. Ya bak başka hiçbir görsel gelmiyor gözümün önüne. Bir de işte o künefeden peyniri böyle <laughs> çekip ağzına tıkan bir tane abi vardı böyle parmaklarıyla. Bak bir de o aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Kardeşim ben bugün sabaha kadar yayındayım. İsteyen kalır. Birisi yayın kaça kadar gider demiş de. Jean Soit hoş geldin, sefalar getirdin. Yere çıtır pıtır gobit ekmeğim.
dolayı baklava izdihamı oluyordu. Oyun temelde çok basit olması ve oyunculara bu basitliği alt metin olarak sunması da oyuncunun tekrardan maça girip oyunu oynamasını sağlıyor. Her Battle Royale oyununda olduğu gibi özelleştirme ve karakterleri kişiselleştirmek için kostümler kazanabiliyorsunuz veya satın alabiliyorsunuz ki buradaki yaratıcılıkları yine Çılgın Hırsız'dan alıntı diyebiliriz.
Evet. It's me.
Her maçın en fazla 3 dakika olması da oyuncularda doyumsuzluk etkisi yaratıyor ve hemen bir sonraki maç için sabırsızlanıyorlar. Oyunda troll oyuncuların efendi gibi oynayan oyuncuları tutması gibi faktörler de olması dolayısıyla insan bir sonraki maç için daha çok hırslanıyor ve oyundan çıkamıyor.
Evet.
Dün Mehmet Bilal'i tuttu. Bir fırlattı ama. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir fırlattı. Bak Bilal dakikalarca kimi kimi fırlattığını <laughs> anlamadı bile.
Ta ki server çökmesi veya elektrik gitmesi gibi talihsiz olaylar olmadığı sürece.
Evet ya. Ay inşallah bugün elektrik gitmez chat.
Şu anda PUBG diye tanınan oyun 2018 yılı 6 Ağustos günü çıkış yaptığında hayatta kalma ve arena oyunlarının mantığını birleştirip bir başarı elde etmişti. Fall Guys ise bunu daha sinsice kullanıp oyun camiasında bir yer buldu.
PUBG'nin gerçekçiliği farklı ama ya.
Daha oyun çıkmadan Twitch yayıncıları arasında çok popüler oldu. Fortnite zamanında PUBG ile yollarını ayıran en büyük unsur görselliği olmuştu. Ciddi atmosfer sevmeyen insanlar hemen Fortnite'a yönelmişti. Şimdi ise çatışmada dahi iyi olmayan oyuncuların bile oynayabileceği bir Battle Royale oyunu çıkmış durumda. Tabii ki Fall Guys'ın bu kendine bağlayıcılığı ne kadar süre devam edebilecek, işte onu oyuncular ve zaman belirleyecek.
Ha, tam Bilal'lik oyun işte.
Videomuzun sonuna geldik. Siz Fall Guys oynuyor musunuz?
Ellerine sağlık.
Eğer oynuyorsanız bu
Oynuyorum. Bekle. Hemen. Oynuyorum. Ama acil yeni map ve kolay birincilik sistemi gelmeli. Eline sağlık kardeşim. Tamam. Diyorum. <clears throat> Kardeşim acil bir kolay birincilik sistemi görürsem çok sevineceğim <laughs> gerçekten. <laughs> Gayet güzel anlatmış. Çok güzel, çok akıcı. Ellerine sağlık bu arada. Ben çok seviyorum böyle kanalları. Gerçekten seviyorum. Eline koluna sağlık. Gayet sakin, gayet tatlı tatlı oturmuş anlatmış. Bak ne kadar güzel. Feya 3 lira göndermiş. PlayStation'da çalışıyor. PlayStation 5 çıkmadan 3 gün önce adresini bulabilirsem ya da şu isme yolla derim. Sana PlayStation 5 yollamaya çalışacağım. Erkenden beleşe... Hayır Fia, Allah hayır sakın. Kendim alacağım. Ama hemen değil tabii. <laughs> İskelet olmayan Sans 10 lira göndermiş efendim. Geçen gün rüyamda eski sevgilim